Ekonomik sıkıntıların yaşandığı bugünlerde Batman Belediyesi'nin konser düzenlemesine tepkiler sürüyor. Bir tepki de HÜDA PAR Batman İl Başkanı Davut Şahin'den geldi. Kentte işsizlik sorunu varken inanç ve değerlerimizle örtüşmeyen konserlerin yapılmasını eleştiren Şahin, düzenlenen konserlerin Batman halkına hiçbir faydasının olmadığını dile getirdi.
Ekonomik krizle birlikte halk evine bir lokma ekmek götürmenin endişesini yaşıyor. Buna rağmen kimi belediyeler konserler düzenleyerek büyük meblağlarda paralar harcıyor. Bu belediyelerden biri de Batman Belediyesi. Batman Belediyesi'nin son dönemlerde düzenlediği konserlere ise tepkiler sürüyor. Bir tepki de HÜDA PAR Batman İl Başkanı Davut Şahin'den geldi.
Türkiye olarak ekonomik sıkıntının had safhada olduğu ve Batman olarak da birçok hizmet ve yatırım projesinin ekonomik sıkıntıdan dolayı rafa kaldırıldığı veya onaylanmadığı bu sürede çok büyük meblağlar harcanarak halkımıza hiçbir faydası olmayan binlerce gencin, kızlı erkekli gencin karıştırıldığı konserler verilmesi ve bu konserlere ciddi meblağlarda paraların yatırılması Batman halkını huzursuz etmektedir.
Şahin bu tür konserlerin gençlerin manevi ve ahlaki değerlerine zarar vermekte olduğunu ifade etti.
Batman'ın işsizlik durumu ortada. Bu kadar işte Batman'ın eksiği gediği varken anlamsız, değerlerimizle, inancımızla örtüşmeyen, tamamen ifsadi bir ortam oluşturduğu, gençleri ifsad ettiği bu konserlerin verilmesi ve verilmeye devam edilmesi Batman halkını büyük ölçüde huzursuz etmektedir. HÜDA PAR olarak da yetkililerimize şunu diyoruz. Gerçekten siz bu konserleri yapmakla bu halka nasıl bir fayda mülahaza ediyorsunuz?
Bu anlamda bizlere birçok şikayet geliyor diyen Şahin, yetkililere kaynakların ihtiyaç duyulan projelere aktarılması çağrısında bulundu.
Gerçekten bu süreçte ekonomik anlamda geçinmekte zorlanan bunca aile varken bu konserlere harcanan bu ciddi meblağlardaki bu paraları sosyal devlet projesi olarak bu fakirlere icabında belki dağıtılabilirken, evlenemeyen gençlere bu kısmen de olsa yardım şeklinde bu destek verilebilirken, dediğimiz gibi hiçbir faydası olmayan bu konserlere bu ciddi masrafların yapılması, iki sanatçı para kazanacak diye bu kadar israf boyutu yüksek olan bu projelere, bu programlara imza atılması bu neyin nesidir? Nasıl ifade edilebilir? Batman için hakikaten bir faydası var mı? Bize göre Batman halkına bu anlamda ciddi bir haksızlık oluyor.